MHP lideri Devlet Bahçeli, terörsüz Türkiye sürecini başlatan isim olarak süreç komisyonunun İmralı'ya gidişi için de en çok çabayı gösteren isimdi. Ziyaretten saatler sonra partisinin grup toplantısında kürsüye çıktı, söze eleştirileri yanıtlayarak başladı. Yeter ki terör hayatımızdan çıksın, sonumuz varsın, darağacı olsun ifadesini kullandı. İç cephenin güçlendirilmesinin mecburi olduğunu da açıklamalarına ekledi.
Şu yaşımda mertçe ve dürüstçe haykırıyorum. Yeter ki terör hayatımızdan kalıcı olarak sökülüp atılsın. Bizim sonumuz da varsın darağacı olsun.
Süreç komisyonu heyetinin İmralı'ya gitmesinin hemen ardından gelen eleştirilere yanıt verdi. MHP lideri Devlet Bahçeli bu ziyareti tarihi bir gelişme olarak yorumladı.
Terörsüz Türkiye hedefinin en ciddi muhataplarından birisi İmralı'dır. Milliyetçi Hareket Partisi, AK Parti ve DEM Parti'den birer milletvekilinin adaya gitmesi tarihi bir gelişmedir.
Bahçeli heyete üye vermeyen CHP'ye tepki gösterdi. Attıkları adımların suç olduğunu söyleyenlere seslendi.
Cumhuriyet Halk Partisi ve komisyonda bulunan diğer partiler İmralı'ya gitmekten sarfı nazar etmişler. Varsın etsinler. Hiç sorun değil. Neymiş? Bizi yargılayacaklarmış. Siz yargılasanız yargılasanız çantacı pespaye'liğinizi ve cukka düşkünlüğünüzü yargılarsınız.
Terörsüz Türkiye sürecinden geri adım yok mesajını bir kez daha verdi Bahçeli. Sürecin arkasında hem milletin hem de devletin olduğunu söyledi.
Terörsüz Türkiye, Türk milletinin ve Türk devletinin tavizsiz kararıdır. Türkiye'nin terörden arınması ve arındırılması beni alakadar etmez diyenlerin alayı birden suikastçıdır.
Bölgedeki gelişmeleri hatırlatan Bahçeli, iç cephemizi güçlendirmek mecburidir dedi. Türk-Kürt kardeştir vurgusu yaptı.
Biriz, beraberiz, kardeşiz, hep birlikte Türk milletiyiz. Türk, Kürt kardeştir. Araya giren bozgunculuğa heveslenen kim varsa kamburdur, kalleştir. Bu şer cephesinin ortak paydasında kim varsa taviz verirsek diyorum ki kanımız kurusun.